Evet arkadaşlar, bugün sizlere fonksiyonlarla ilgili birkaç tane örnek çözeceğim. Eğer ki bu videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada bu verilmiş ise fx nedir? Burada fx'i bulabilmemiz için şu fonksiyonun buranın tersini bulmamız lazım. Buranın tersi bir fonksiyonun ax artı b şeklindeki bir fonksiyonun tersi aradaki işareti değiştirip katsayıyı bölü olarak yazıyoruz. Yani buranın tersi x eksi 5 bölü 2. Bunu getirip hem burada hem de burada x yerine yazacağız. Bunu yazdığımız zaman f 2 x eksi 5 bölü 2 artı 5 6 çarpı x eksi 5 bölü 2 eksi 7. Bu 2 ile bu 2 gider. Burada kalır x eksi 5 eksi 5 artı 5 eksi 5 artı 5 de gider. Burada kalır sadece x olur. Burada 6 ile 2'yi sadeleştirdiğim zaman 3 kalır. 3'ü içeriye dağıttığımız zaman 3 ile x'in çarpımı 3x 3 kere eksi 5 eksi 15 eksi 7 3x eksi 15 eksi 7 eksi 22 yapar. Yani fx fonksiyonumuz 3x eksi 22 yapar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimizde fx eşittir artı fx artı 4 f eksi x eşittir 4 ise diyor f3 kaçtır diyor. Burada yapmamız gereken biri x, diğeri eksi x olduğu için burada verilen 3'ün 1 artı yani x yerine 3 yazacağız. Bir de eksi 3 yazmamız lazım. Önce x yerine 3 yazarsak f3 artı f eksi 3 4 eksi f3 eşittir 4. Bir de x yerine eksi 3 yazacağız. X yerine eksi 3 yazdığımız zaman burası eksi 3 artı eksi eksi artı 3 olur burası eşittir 4. Burada bunu yok etmemiz lazım. Bunu yok etmek için burayı eksi 4 ile çarpıyoruz. Birincisini aynısını yazıyoruz. Birincisini aynısını yazıyoruz. İkincisini 4 ile eksi 4 ile çarpıyoruz. Eksi 4 ile çarptığımız zaman eksi 4 f eksi 3 4 kere 4 16 f3 eşittir 4 kere 4 16. Burayı taraf tarafa topladığımız zaman artı 4 eksi 4 gider. 1 f3'ten eksi 16 f3 çıkartırsak eksi 15 f3 kalır. 4'ten 16 çıkartırsak eksi 12 kalır. Her iki tarafı eksi 15'e böldüğümüz zaman F3 eşittir. Eksinin eksiye bölümü artı olur. 12 bölü 15 sadeleştirirsek 4 bölü 5 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada 4 tane fonksiyon verilmiş. F fonksiyonu şema ile verilmiş. G fonksiyonu liste yöntemiyle verilmiş. H fonksiyonu tanıtılmış. Hx eşittir x kare eksi x artı 1. Kx fonksiyonu da tablo şeklinde verilmiş. K burada sordu bize K7. K7 7'nin karşılığı 15. O zaman bunun için ne yazacağız? 15 çarpı H1. H1 dediği için burada H fonksiyonunda x yerine 1 yazacağız arkadaşlar. 1 yazarsak 1'in karesi 1, 1'in karesi 1, eksi 1 0, artı 1 1. Burası 1. F0, 0'ın gittiği yer 2, F0'ın karşılığı 2'dir. G7, 7'nin gittiği yer eksi 3, sonuç burası eksi 3. 15 çarpı 1 15. Burası eksi eksi artı olur. 2 artı 3 5. 15 bölü 5 3 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz f2 bölü x, x bölü 2 artı 1 bölü x bölü 2 eksi 1 ise demiş f1 bölü 2 nedir? Yani buranın ne olması gerekir? 1 bölü 2. 2 bölü x'i 1 bölü 2'ye eşitliyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman x değeri 4 çıkar. X gördüğümüz yere 4 yazıyoruz. 4 yazdığımız zaman burası 2 bölü 4. 4 bölü 2 artı 1 bölü 4 bölü 2 eksi 1. 4 bölü 2 bu 2 bölü 4. Burayı sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 2, 4 bölü 2 2 yapar. 2 artı 1 bölü 2 eksi 1. 2 artı 1 3, 2 eksi 1 1, 3 bölü 1'den sonucu 3 olarak buluruz arkadaşlar. Bir başka örnek, evet arkadaşlar, bir başka örneğimizde x artı 2 bölü fx artı 2 bölü x eksi 3, 3x eksi 9 bölü 5x artı 10 ise fx nedir diyor. Bu işin uzun olan yolu buranın tersini bulup yerine yazmaktır. Ama burada şöyle bir kısa yol izleyebiliriz. Baktığımız zaman şununla şu birbirine benziyor. Nasıl birbirine benziyor arkadaşlar? Burayı 5 parantezine alabilirim alt tarafı. Alt tarafı 5 parantezine aldığım zaman x artı 2. Bunu da 3 parantezine alabilirim. 3 parantezine aldığım zaman x eksi 3. Burayla buraya baktığımız zaman sanki birbirinin aynısı ama ters çevrilmiş hali. Biz bunu şöyle düzenleyebiliriz. 3 bölü 5 x artı 2 bölü x eksi 3. Bunu ters çevirip çarptığımız zaman yine bu hale gelir arkadaşlar.
Burayla bura aynı olduğu için biz buraya x diyebiliriz. Buna x dediğimiz zaman burası da x olur. Fx eşittir 3 bölü 5x olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimizde fx kare artı 2x eksi 3 eşittir diye buna göre f1 kaçtır? Yapmamız gereken ilk işlem aslında bunu 1'e eşitlemektir. Bunu 1'e eşitleyip bulduğumuz x'i bu tarafta, yani karşı tarafta x yerine yazmaktır. Ama bununla buna baktığımız zaman biraz benzerlikler var. Nasıl benzerlikler var? Şu şekilde gösterebiliriz. Bunu 3 parantezine aldığımız zaman 3 baktığımız zaman bakarsanız arkadaşlar x kare 3x kare 3 katı 2x 3 katı 6x eksi 3 3 katı ne yapar arkadaşlar? Eksi 9. Burada fazlalık eksi 11 olduğu için ne kalır? Eksi 2. O zaman burayı 3 parantezine alabilirim. 3 parantezine aldığım zaman x kare artı 2x eksi 3 olur. Yani bununla bu aynı olur. Buraya x dersem burasına da x diyebilirim. Yani fonksiyonumuz fx eşittir 3x eksi 2 haline gelir. F1 dediği için x yerine 1 yazıyorum. 3 kere 1 3 eksi 2 3 kere 1 3 eksi 2 1 olur arkadaşlar.
Durduran ben alayım.
Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz fx eşittir 2 üzeri x ise fx artı 3 bölü x eksi 1 nedir? Yani burada x gördüğümüz yere x artı 3 ve x eksi 1 yazacağız. X gördüğümüz yere x artı 3 yazarsak 2 üzeri x artı 3. Burada da x eksi 1 yazarsam 2 üzeri x eksi 1. Üslü sayılarda tabanlar aynı olduğu zaman üstler çıkarılır. Yani x artı 3'ten x eksi 1'i çıkaracağız. Yani şu hale gelecek. Eksi x artı 1. Eksi x artı x gidecek. 3 artı 1 4. 2 üzeri 4 16 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimizde fx artı y eşittir fx çarpı fy ise f1 2 ise demiş f4 kaçtır? Burada x yerine 1, y yerine 1 yazdığımız zaman 1 artı 1 eşittir f1 çarpı f1 olur. 1 artı 1 2'den burası f2. F1'in değeri 2 idi. 2 kere 2 4. F2'yi 4 olarak buluruz. Yine x yerine 2, y yerine 2 yazdığımız zaman 2 artı 2 eşittir f2 çarpı f2. F2'nin değerini 4 bulmuştuk. Burası da 4. 4 kere 4 16 olur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, f reel sayılar A'dan reel sayılar farkı B'den fonksiyonu birebir ve örten fonksiyondur diyor. X çarpı Y kaçtır? Buradaki A sayısı fonksiyonu tanımsız yapan değerdir. Böyle rasyonel bir fonksiyonun tanımsız olabilmesi için paydasının 0 olması lazım. Paydayı 0 yapan değer, yani paydayı 0 yapan x değeri A'dır. X yerine A yazmamız gerekiyor. A artı 5 sıfırdan, burası A çarpı B olacaktı. Yanlış yazmışız. A çarpı B. A eşittir eksi 5 olur arkadaşlar. Bu da tersini tanımsız yapan değerdir. Bu fonksiyonun tersini alırken ne yapıyorduk arkadaşlar? Bununla bunu yer değiştiriyorduk işaretiyle birlikte. Artı 5 buraya eksi 5 olarak geçiyor. Artı 2 de bu diğer tarafa eksi 2 olarak geçiyor. Burayı tanımsız yapan değer B idi. B koyduğumuz zaman B eksi 2. Rasyonel fonksiyonu tanımsız yapan paydası 0 yapan. Yani b eksi 2 0 olacak. Buradan b değeri eksi 2'yi diğer tarafa atarsam artı 2 olur. A'sı eksi 5, B'si artı 2, A çarpı B 2 çarpı eksi 5 sonuç eksi 10 olur arkadaşlar. Arkadaşlar matematik kolay bir derstir. Yeter ki uğraşıp emek gösterelim. Bir sonraki derste buluşmak üzere.